Masal anlatıcısı çocuklara "Lahayo" diyordu. Çocuklar da masal başlasın diye "Lahayo" diyordu. Çocuklar da masal başlasın diye
Kral bu heybetli kaka çöreğini görünce burnundan soluyarak
Kayısılı olmadığına kesin.
diye haykırdı.
Kral çileden çıkmıştı. Ve danışmanlar sinekleri çağırın.
Bir daha.
Ben sinek. Vız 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 vız. Limasol Sosyal Sorumluluğu. Vız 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 vız. Çok seviyorum. Vız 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 vız. Merhaba, Lefkoşa Belediye Tiyatrosu. Ee, bugün e, Canını En Çok Ne Yakar adlı masalı, e, masal oyununu e, İskele Belediyesi'nde oynadı. Perdeler İskele Belediyesi'nde açıldı. Limasol Sosyal Sorumluluğa katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. E, oyunumuz bugüne kadar e, on bini aşkın yanılmıyorsam e, izleyiciye hitap etti. E, konu yalandı. E, yalanın insanın ne kadar canını yaktığıyla alakalı bir e, konuydu. E, çocukların tepkisi çok iyi oldu.
Anne sinek ve beraberindekiler emin adımlarla uzaklaşan tavşana yardım etmeye karar verdiler. Siz de tavşana yardım edecek misiniz? Edecek misiniz? E hadi o zaman oyun başlasın. Sarayın girişine bıraktı.
Bu suçu kim işledi?
Diye sordu kral öfkeyle.
Ben yapmadım! Yalan!
Limasol Sosyal Sorumluluk Kurumu bu yıl yetmiş beşinci yılını kutlayacak olan Limasol Türk Kooperatif Bankası'nın bir yan kuruluşudur. Limasol Türk Kooperatif Bankası'nın yetmiş beşinci yılında köklü geçmişinden alacağı güçle güvenli geleceğe bankamızı taşımaktadır. Çocuklar da geleceğimizin en önemli güvencelerinden bir tanesidir. Çocuklara yaptığımız bu katkı ve eğitimlerine sağladıklarımız bizi bu anlamda ülkemizle birlikte bankamızı nice yetmiş beş yıllara taşıyacağına olan inancımızı artırmaktadır.
Yalandı.